Bukelemun.
Ben mi?
Doğru, ben iş karıştırdım.
Kafe
Bir şey söyleyeyim mi?
Semihciğim, babam, ailem,
Sen ne neydi
Tuncay olmadan mı kafe grubu değil mi?
kafeciyim, burada doğdum.
belirsiz
ilgilendirmiyor.
Tamam.
Bireyselim, Serkancıyım,
Tamam gel gel gel. Kafe grubu üyesi ama Tuncay olmadan.
Evet, gördüğünüz gibi böyle bir Semiha, bir Semih, bir Murat, bir Altan hepsi ablukaya
Bireyselim, kafeciyim. Bukelemun.
Abi gider çıkar mısın şuradan, midemi bulandırıyorsun.
almış durumda böyle konuşuyorlar. Burada ne güzel sohbet ediyorduk.
Uzamaz uzamaz.
Şimdi gördünüz siz.
O boy uzamaz.
Haneye
Her
Kız vazodan
tecavüz.
şeyi
Senin
su içiyor ya.
gördünüz.
gibi uzayacağını hiç uzamayayım ben.
Uzamaz uzamaz.
Haneye
Kız
Boy uzamaz.
Senin gibi
vazodan su
Aşağı
uzayacağını hiç
içiyor.
uzar.
uzamayayım.
Ne hesaplayacağız?
Senin nereye uzadığın
Aşağı uzar.
haneye tecavüz.
belli. Senin nereye uzadığın belli.
Aşağı uzar.
Abi video çekme özelliği de var biliyorsun.
Aşağı uzar.
İstersen konuşma.
Ee başka?
Evet, huzur bozan ve gerçekten
Pınar. Pınar.
Meral, bak
Ütopya'da sıkıntı yaratan kimlerdir?
Yüzsüzlük böyle bir şey artık.
çağırmadan geliyorsun,
Herkes görsün.
Bak.
yüzsüzlük oluyor.
Bak.
Ama bak
Herkes görsün.
Bak niye girmiyor
burası bir arkadaş ortamı ve davet
Canım benim, çevresi
merak ediyorum.
edilmeden
Aa,
böyle. Ne
geliyorsun.
bak ne alakası var?
yapacaksın? Arkadaşın
Ama davet edilmeden geliyorsun.
Burası her yer. Herkes her yere girebilir.
Gelebilirsin de sohbet etmek zorunda değilim.
Herkes her yere girebilir. Bak herkes, ama aklımda bir şeyler var, sorular var.
Ama sohbet etmek zorunda değilim seninle. Senin yaptığın yüzsüzlük, gurursuzluk.
Onları bulamıyorum. Bak arkanızdan da dedikodu yapmıyorum.
O zaman gözlemlemeni yaparsın.
Bak arkanızdan da dedikodu yapmıyorum.
Biraz gururun olsun. Biraz kadınlık onurun gururun olsun.
Sizlere soruyorum.
Biraz kadınlık onurun gururun olsun.
Sizlere soruyorum. Sizlere soruyorum.
Biraz kadınlık onurun gururun olsun.
Evet doğru. Doğru. Ayna neredeydi?
Kadınlık onurun gururun olsun.
Ayna neredeydi? Ayna neredeydi?
Kadınlık onurun gururun olsun.
Allah'ım, Allah'ım.
Kadınlık onurun gururun olsun.
Ayna neredeydi?
Kadınlık onurun gururun olsun.
Ayna nerede? Aa doğru, doğru.
Biraz kadınlık onurun gururun olsun.
Fazlaca. Ay notlarımı getirsem acaba?
Biraz kadınlık onurluk gururun olsun.
Notlarımı getirsem acaba? Çıkar ortaya.
Bence de, bence de.
Çıkar.